Üzgün olabilmenin sırrı mutlu olup olmadığını düşünecek kadar vakte sahip olmaktır. O halde bunu düşünmeyin. Hemen işe koyulun. Kanınız dolaşmaya, zihniniz çalışmaya başlayacaktır. Ve çok geçmeden bedeninizdeki bu olumlu hayat işareti üzüntüyü zihninizden uzaklaştıracaktır. Meşgul olun, meşgul kalın. Bu dünyanın en ucuz ve en etkili ilacıdır. Birini ne kadar çok aşağılar yahut dışlarsan onun durumuna düşme ihtimalin o kadar artar. Kainatın matematiğidir bu. Bir koyar, bir alır. Bilmeden kendi hesabına güler diyor dost. Hiçbir konuda emin olma diyor dost. Kendini ayrıcalıklı sayma. Konumuna ya da mevkine, ismine veya şöhretine güvenme. Şu hayatta tüm zahiri kisveler sabun köpüğünden ibarettir demiş Şems-i Tebrizi. Senin nasibin seninledir, endişe etme. Er geç seni bulur, istesen de istemesen de. Yeter ki dilinden duayı, yüreğinden umudu kesme.